Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Emin olamadım, bu videoyu başlattım ama ses çıkmayınca içime bir şüphe düştü. İndim bir bakayım dedim. Evet, çekim yapıyor. Arkadaşlar, burada geçtiğimiz yıl yağmur suyu kolektör çalışması yapılmıştı. Şu an üzerine geçmiş olduğum caddede. Burada çalışmanın devamı hatta şuradan başladı. Çünkü geçen sene burada bitmişti. Bu sene bu çalışmanın devamı buradan başladı. Ve ben bugün öyle bir şey yapacağım. Çalışmanın başladığı ve bittiği yere kadar bu güzergahı bir dolaşalım. Ondan sonra sahil kesiminde biraz video çekeriz diye düşünüyorum. Havayı da bulmuşken güzel değerlendirelim. Evet. Sizler de fark ediyor musunuz? Bilmiyorum, asfalt tamiri yapıldı burada. Şuradan sağa dönmüştü. Şuradan sağa dönmüştü. Parke taşları hemen yeni yapmışlar muhtemelen. Çünkü buradan altından geçtiğini hatırlıyorum ben. Yağmur suyu kolektör şeyi çalışmasının. Neyse. Şu caddeye çıkınca zaten belli olacak. Bugün biraz Cami Kebir Mahallesi'nde dolaşalım istedim. Zaten bu parke taşları yeni yapmışlar gördüğünüz gibi. Yağmur suyu kolektörünün buradan geçti. Öyle devam etti.
Böyle hatırlıyorum ama böyle olması lazım. Şimdi parkeler yeni yapıldığı için parke taşlar. Ama belli zaten yeni yapıldığı için kum dökülmüş. Şuraları çok iyi hatırlıyorum. Buradan çamurlu bir anda geçiş yapmıştım. Zor geçmiştim hatta. Evet. Çalışmalar bitmiş. Burada parke taş döşeme işlemi yapılmış. Yani asfalt yapılması benim tercihim. Bu parke taştan niye vazgeçmiyorlar anlamış değilim. Yap asfaltı tertemiz olsun bitsin. Evet, parke taş döşeme işlemi şeye kadar gelmiş. Kapalı spor salonu olduğu yere kadar gelmiş. Şuradan inmeden geçebilir miyim? Çok zor geçerim. Onun için şuradan bir inelim biz. Kolay gelsin toprağım.
Sağ olun. Fikret abi. Bilir misin?
Gel al kazıkları.
Bu çalışma orada mı bitti? Kaybettik orada. Şöyle devam et herhalde ya. Yanlış hatırlamıyorsam.
Nerede?
Neden de Gülür abla?
6 ay, 6 ay yemedim.
Bak Melek ablam ne aldı? Melek ablam ne aldı?
Çalışmanın olduğu yeri kaybettim ya. Yukarıya gidiyordum muhtemelen aşağılarda. Öyle bir şey hatırlamıyorum. Ya da orada kaldı. Çünkü caddede küpler falan var. İleride görülüyor Cemal Özkan Caddesi'nde. O tarafa doğru bir gidelim. Hava da mübarek 2 haftadır çok güzel müsaade ediyor. Hafta sonları gayet güzel oluyor. Şu çorbayı Yaşar'a bir selam çakalım ya. Usta kolay gelsin, hayırlı işler. Nasıl gidiyor hayat? Yaşar yaşıyor mu? Yaşar abine selam söyle. Yok galiba piyasada. Baby shark, baby shark. Bir dönem torunun yüzünden var ya, televizyonda hep bunu izliyorduk ya. Video kendi kendine kapandı. Anlamış değilim niye öyle oldu. Allah Allah. Neyse. Videomuz bölündü ama onu biz ekleyeceğiz mecbur. Zaten. Derdimiz yağmur suyu kolektörleri de yukarıda izini kaybettik ama onu devam edelim edemedim onu ben gözlemleyemedim açıkçası. Yalnız Cemal Özkan Caddesi'ndeki çalışmaları görebiliyorum. Belki de İzi kaybettiğimiz yerden Cemal Özkan Caddesi'nin oraya kadar daha kazılmamış da olabilir. Onu görmedim henüz. Arka taraflarda eğer kazıldıysa onu bilemeyeceğim. O başka mesele. Evet, burada künkler var. Terminalden sonra Cemal Özkan Caddesi'ne doğru devam ediyor. Sol tarafta da yeni yapılan inşaatlar falan var. Evet. Sahilde kesin bir kalabalık vardır muhtemelen. Yalnız sokağa girdik ya. Hadi dayıcım, hadi dayıcım. Öteki sokaktan inecektik aşağıya. Migros ama çok şube açtı Şarköy'de ya. Şu bina yeni yapıldı. Geçtiğimiz dönem burada eski evler vardı, yıkıldı, yeni yapıldı. Şarköy'de sıfır dairenin fiyatları çok astronomik oldu. Rakamları telaffuz edemiyorum. Eski parayla 7 trilyondan bahsediliyor. Buradan geçelim. Evet. Buradaki çalışmaları daha önce de ben görmüştüm. Hatta bir iki defa geçmiştim buradan bisikletle falan. Çekim yapmamıştım baştan sona kadar. İlk defa bir çekim yapayım istedim. Sizler de bir görün Şarköy'de ne yapılıyor, ne yapılmıyor. Hizmetler ne halimde bir görün istedim. Onun için buralara geldim. Buralara konacak olan künklerin yükseklikleri bayağı büyük. Şeye koyulanlardan sanırım daha büyük bunlar. Çünkü içine bir insan rahatlıkla girebilecek büyüklükte. Evet, bayağı büyük. 1,5 metre falan iç yüksekliği var. Evet, sağlı solu gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ciddi bir çalışma var. Aşağıdan yukarı doğru geliyor. Belki de terminalin oradan mahalleye kadar olan kısmını kazmamış olabilirler.
Buraları tabii trafiğe kapalı caddeler. Buralarda çalışma olduğu için araç trafiğine falan kapalı. Ben bisikletle geçebildiğim kadar, gidebildiğim kadar gitmeye çalışacağım. Gidemediğim yerde ineceğim. Yaya olarak elimde bisikletle geçmeye çalışacağım. Eğer yoksa da geri döneceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu bizim atasporumuz. Kepçe çalışırken bakarız. Yol ağzı olduğu için buraya istasyon koymuşlar. Ondan sonra yukarı doğru yine devam edecek herhalde. Buradaki durum bu. Oraya da Tarım Kredi Kooperatifi açılmış sağ tarafa. Bu yoktu burada, yeni açılmış. Şu an geçmiş olduğumuz yerlerde çalışma kısmen bitmiş. Üst yapı çalışmaları var. İşte bu koymuş oldukları yaklaşık 1,5 metre yüksekliğinde olan küplerden Atatürk Caddesi'nin de eğer altına kurulmuş olsaydı yağan ciddi yağmurlarda Atatürk Caddesi'nde o kadar su kuvvetli etki etmezdi. Daha önceki çekmiş olduğumuz videolarda onlar da var zaten. Telefonu bozmuştum orada. Evet, şurada bisikletten ineceğim.
Çok hızlı oluyor. Şey,
Evet. Buradan ilerisi tünel olarak yapılıyor. Sanırım künklerin boyu kurtarmadığı için burada bu işlemi tünele dönüştürüyorlar. Buradan sahile kadar, denize kadar bu işlem gidiyor. Bir ayağı da Atatürk Caddesi'nin olduğu yerden Veys Dondurma'nın önünden iskelenin hemen sağ tarafında denize doğru gidiyor. Çok ilginizi çekmeyebilir fakat Şarköy'deki çalışmaları görün istedim. Ondan çekiyorum buraları. Bilgi sahibi olun sizler de. Hem bir nevi belgesel niteliğinde biz bunları kaydettiğimiz zaman YouTube kanalımıza bir 20 sene sonra da bir 50 sene sonra da olsa bunlar elimizde orada belge olarak kalacak. Biz bugünleri görür müyüz, göremeyiz mi bilemem. Rabbim ne kadar ömür verse o kadar yaşarız. Evet arkadaşlar. Burası yaya trafiğine açılmış. Geçtiğimiz günlerde burası yaya trafiğine kapalıydı. Araç trafiğine falan kapalıydı. Şimdi burası kısmen bitmiş. Binmeyeceğim bisiklete. Şurada tünelin bittiği yere kadar bir gidelim. Videomuzu orada bitirelim. Ondan sonra yine devam ederiz. Bu tüneli burada bırakırlar mı? Denize kadar götürürler mi bilmiyorum ama herhalde buraya kadar. Herhalde buraya kadar. Çünkü deniz hizası ileriden buraya kadar geldiği için burasını da kesebilirler. Öyle tahmin ediyorum. Neyse. Videomuzu burada bitirelim. Bugün birkaç tane daha video çekmek istiyorum duruma göre. Nereye gideceğimi de bilmiyorum açıkçası. Tamamen doğaçlama. Allah'a emanet olun, hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.